Merhaba değerli izleyiciler. Kanal 68 Televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Aksaray'ın Kılıçarslan Mahallesi'nde karısını silahla vuran şahıs, Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerinin titiz çalışması sonucunda yakalandı. Kılıçarslan Mahallesi'nde karısını silahla vuran SA, Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerinin titiz çalışması sonucunda yakalandı. Aksaray Kılıçarslan Mahallesi 1344 sokakta SA adlı şahıs, eşi NA'yı dün akşam saatlerinde silahlı vurarak kayıplara karıştı. Sabah saatlerinde NA'nın kız kardeşinin olay yerine gelerek kardeşini kontrol etmek istemesiyle olay ortaya çıktı. NA'nın kardeşi ve eşi polis ekiplerine haber verirken cinayeti işlediği şüphesiyle SA'nın yakalanması için çalışma başlatılmıştı. Aksaray İl Emniyet Müdürlüğü bünyesindeki Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri katilin yakalanması için titizlikle çalışmalarına devam ederken şahıs yakalandı. Edinilen bilgilere göre SA ilk olarak Aksaray'ın Ortaköy ilçesine kaçtı ve ardından şehir dışına kaçmaya çalışırken Ankara'nın Şerefli Koçhisar ilçesinde yakalandı. Şüpheli SA polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Ne Adak?
Alada.
Neyin oluyor bu abla?
Baldızı var.
Olay nasıl oldu bir anlatırsan.
Olay bilmiyor. Köyden geldik. Benim hanım da bir olay dedi. İçeride kanlar içinde yatmış. Ölmüş diye bağırıp kapıya kaçtı.
Senin hanım ismi ne?
Sezgin.
Serpil Adak.
Sezgin. Sezgin var.
Ha, karakola gitti o şu an.
He.
Kocası mı?
Kocasının arasıymış valla.
Dövüyor muydu kocası?
Vallahi dirlik geliyordu. Karakollarda da biliyor. Polis karakolda biliyor. Dirlik. İkiye bir kavga ederlerdi.
Sürekli tartışıyorlar mıydı?
Evet. Tartışıyorlardı yani. Kadın
Kadının ailesi burada mı?
kardeşleri burada.
Sen içeri girip gördün mü?
Hanım girdi. Ablam bir olay. Bir baktı kanlar içinde değil, kapıya kaçtı ölmüştü. Ondan sonra polis karakola çattı.
Aksaray'da durdurulan bir tırda gerçekleştirilen operasyonda 110 kilo 700 gram skunk uyuşturucu maddesi ele geçirildi. İki şüpheli tutuklandı.
Aksaray'da durdurulan tırda yapılan aramada 110 kilo 700 gram skunk ele geçirildi, iki şüpheli tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Osmaniye üzerinden Aksaray'a yüklü miktarda uyuşturucu getirileceğini tespit etti. Takibe alınan tır Aksaray girişinde durduruldu. Tırın dorse kısmında narkotik köpeğinin gıda malzemeleri arasında bulunan çuvallara tepki vermesi sonrası ekipler çuvalları açtı. Aramada 110 kilo 700 gram skunk ele geçirildi. Sürücü HA ve AAK uyuşturucu madde naklettikleri suçlamasıyla gözaltına alındı. Şüpheliler emniyetteki işlemlerinin ardından çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hakkında 25 yıl 6 ay 20 gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan şahıs jandarmanın operasyonuyla Aksaray'da yakalandı. Aksaray'da hırsızlık ve tutuklunun kaçmasını sağlama suçlarından aranan ve hakkında 25 yıl 6 ay 20 gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan şahıs jandarmanın operasyonuyla yakalandı. Edinilen bilgiye göre aranan şahıslara yönelik çalışma başlatan İl Jandarma Komutanlığı Jandarma Suç Araştırma Timi dedektifleri 3 ayrı hırsızlık ve hükümlü veya tutuklunun kaçmasını sağlama suçlarından aranan KK isimli şahsın merkeze bağlı Sarıağıl köyünde bulunduğunu tespit etti. Bunun üzerine Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde harekete geçen JASAT timleri köyde bulunan ikamete operasyon düzenledi. Operasyonda KK isimli şahıs kıskıvrak yakalanarak gözaltına alınırken jandarmadaki işlemlerinin ardından cezaevine gönderildi. 612. Vuslat Yıl Dönümü Somuncu Baba Anma Programı Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Gökhan Yazgı'nın katılımıyla Aksaray Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştirildi. Ruzi Vuslat, Vuslat Somuncu Baba 612. Yıl dönümünde de Aksaray Valiliği ve Aksaray Belediyesi'nin düzenlediği birçok etkinlikle anıldı. Dün akşam gerçekleştirilen anma programına Kültür Turizm Bakan Yardımcısı Gürkan Yazgı katılım sağladı. Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından açıklamalarda bulunan Kültür Turizm Bakan Yardımcısı Gürkan Yazgı, Evliyalar şehri Aksaray, Vuslat'ının ölümünün 612. yılında anmak için buradayız. Somuncu Baba, Hacı ve Bayram Veli Hazretlerinin hocası, Somuncu Baba'nın yaşantısı İstanbul'un fethinin temellerinin oluşturmuştur. Halkın sevgisini kazanmış sözleriyle yaptıklarıyla insanları doğru yola taşımıştır ifadelerini kullandı.
Bugün burada şehrimizin manevi mihmandarı Şeyh Hamidi Veli Somuncu Baba Hazretlerinin vefatının 612. Vefat yıl dönümünde Ruzi Vuslat programında Gönüller Sultanı Somuncu Babamızı anmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle Sayın Valimizin himayelerinde, valiliğimiz, belediyemizin öncülüğünde, tüm kurum ve kuruluşlarımızın, sivil toplum örgütlerimizin desteğinde bu yıl ilkini gerçekleştirdiğimiz Somuncu Baba Anma programımızın hayırlara vesile olmasını diliyor. Kendilerine teşekkür ve saygılarımı arz ediyorum. Somuncu Baba zamanı ve mekanı aşan bir sesle diriyiz daim ölmeyiz, karanularda kalmayız, çürüyüp toprak olmayız, bize leyl nehar olmaz diyerek ölümü dirlik, hakikatte ebedilik olarak görmekte, gönül dergahını ziyaretçilerine daima açık tutmaktadır. O somunlar müminler, somunlar müminler diyerek bir yandan insanların karnını doyururken diğer yandan ilmiyle gönülleri doyurmuştur. Yüce Mevlam Somuncu Baba gibi büyüklerimizin yolunda gidebilmeyi bizlere de nasip etsin. Himmet ve gölgelerini üzerimizden eksik etmesin inşallah. Bu vesileyle bundan 612 yıl önce bir Berat gecesinde 19-20 Kasım 1412 tarihinde ahirete irtihal eden Somuncu Babamızı ve tüm büyüklerimizi rahmetle anıyor. İlim ve irfan şehri Aksaray'ımızın manevi derinliğine ışık tutan bu anlamlı programın gelecek yıllarda da devamını temenni ediyorum.
Hazretin hayatı, maneviyatı o kadar çok etkilemişti ki biz beş arkadaş gidelim Hazreti ziyaret edelim diye yola gelmiştik, çıkmıştık. Bir şeyler yoktu o zaman, ilçeydi ama büyük bir kasaba şeklindeydi. Elhamdülillah seneden seneye ne kadar güzel bir hal aldı ve şunu söylüyorum, demin hocamızın okuduğu ayeti kerimelere de bağlayarak geçmişlerini yad eden, kendisinden evvel göçmüşlerini anabilen, bunları yad eden yeryüzündeki tek varlık insandır. Allah bunu insana mahsus kılmıştır. O yüzden sizler burada çok güzel bir şey yaptınız. Kıymetli valimize teşekkürlerimi arz ediyorum. Belediye başkanımıza, kıymetli bakan yardımcımıza hürmetlerimi arz ediyorum. Hakikaten çok güzel bir iş yaptınız burada bulunmakla. Şunu bir şeb-i arus kıvamında lütfen şu Somuncu Baba Hazretleri, Bayram-ı Veli'nin mürşidi, Bursa'nın manevi fatihi, Bu insanlarla biz kimliğimizi kazanıyoruz. Allah rızası için diyorum, lütfen diyorum, Aksaray'a yakışan şekliyle İnşallah bunları mutat şekle getirelim ve insanlarımızı bu heyecan etrafında toplayalım.
Bu senede Sayın Valimizle beraber Aksaray'ımızda, Aksaray'ımızın önemli manevi mihmandarlarından olan Şeyh Hamidi Veli Somuncu ve Hazretlerimizle ilgili bu anma programını icra ediyoruz. Yaşadığı dönem asır itibariyle insanlığa ışık anlattıklarıyla, yetiştirmiş olduğu talebelerle, öğrencilerle İstanbul'un fethine kadar uzanan bir silsileyi yerine getirmesine vesile olmuş çok büyük bir zatımızdan ve Aksaray'ımızda meftun olmasıyla da her vesileyle gurur duyduğumuz Somuncu babamızdan bahsediyoruz. Ve bugün de onun ölüm yıl dönümü, Berat Gecesi, Hicri 815 yanlış hatırlamıyorsam, bundan 612 yıl önce rahmetli oluyor ve burada cenaze namazını Ankara'da definli bulunan Hacı Bayram Veli Hazretleri de cenaze namazını kıldırıyor. Tabii ki Somuncu babamızın o zamanlardan bize aktarmış olduğu, en önemli söylemiş olduğu öğretilerden bir tanesi gönüle girmek, gönül kazanmanın, Allah rızasını kazanmanın en önemli bir vesile aracı olduğunu vurgulamasıdır. Bunu her vesileyle anlatmasıdır. Günümüzde de biz bu anlayışla, bu ifadelerle, bu öğretiyle hayatımızı sürdürme, çalışma ve gayreti içerisindeyiz. İnşallah bu yıl ilkini düzenliyoruz. Allah ömür verirse bundan sonraki yıllarda da programlarımızı geliştirerek ve daha güzel şekilde planlayaraktan da bu çalışmalarımızı sizlerle beraber paylaşmayı, sizlere göstermeyi planlıyoruz kıymetli hemşehrilerim.
Yaşadığı Evliyalar şehri Aksaray'ımızda vuslatının 612. yıl dönümünü beraber anmak için buradayız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Osmanlı'nın kuruluş yıllarında Anadolu'da tasavvuf ve ilim yolunda en önemli rehberlerden biri Somuncu Baba. Somuncu Baba kim? Hacı ve Bayram-ı Veli Hazretleri'nin hocası. Hacı Bayram Veli Hazretleri kim? Akşemseddin'in hocası. Peki Akşemseddin kim? Fatih Sultan Mehmet Han'ın hocası.
İşte Somuncu Baba'nın tasavvuf anlayışı ve öğretileri sadece yaşadığı döneme yön vermekle kalmamış, İstanbul'un fethiyle taçlanan derin ve güçlü bir manevi ikliminde temellerini oluşturmuştur. Somuncu Baba sadece bir veli değil, aynı zamanda bir öğretmen, bir mürşit, bir gönül eri ve halkın sevgisini kazanmış derin bir tasavvuf düşünürüdür.
Evet, büyük bir heyecan duyuyoruz. Somuncu Baba'nın memleketi burası. Aslında civarımıza baktığımız zaman Konya'da Mevlana'mız var. Aksaray'da Somuncu Baba'mız var. Nevşehir'de Hacı Bektaşi Veli'miz var. Kırşehir'de Ahi Evran'ımız var. Hepsi bir değer. Baktığımız zaman bu illere 1 saat, 2 saat uzaklıktayız. Aksaray tam merkezde yer alıyor. Büyük bir değer Aksaray. Ancak Somuncu Baba'yı biz çok daha iyi duyurmamız gerekiyor diye düşündük. Sağ olsun Aksaray Belediye Başkanımızla birlikte müzakereler yaptık. Gençlerimizden ilham aldık. Sevgili gençler, Aksaray'da yaptığımız her türlü etkinlikte sizlerin heyecanını hissederek yaptık. Allah sizden razı olsun. Geleceğimiz sizlere emanet olacak. Geleceğimizin ümidi sizlersiniz.
Aksaray Belediyesi geçtiğimiz günlerde restorasyonu tamamlanan Melik Mahmut Gazi Hangahı'nda ve Yusuf Hakiki Baba Türbesi'nde çevre düzenlemesi yapıyor. Aksaray Belediyesi geçtiğimiz günlerde restorasyonu tamamlanan Melik Mahmut Gazi Hangahı'nda Yusuf Hakiki Baba Türbesi'nde çevre düzenlemesi yapıyor. Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait birçok eserin bulunduğu Aksaray'da Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in göreve başlamasıyla birlikte tarihi mekanlarda restorasyon seferberliği başlatılmıştı. Tarihi mekanların gün yüzüne çıkarılması için restorasyonu tamamlanan Melik Mahmut Gazi Hangahı'nda ve Yusuf Hakiki Baba Türbesi'nde çevre düzenlemesi de başlatıldı. Her yıl binlerce yerli ve yabancı ziyaretçinin ağırlandığı Melik Mahmut Gazi Hangahı ve Yusuf Hakiki Baba Türbesi'nin görüntü kirliliğine neden olan kullanışlılığını kaybetmiş duvar temizlendi. Kış aylarında yağışların etkisiyle tarihi mekanların bahçesinde çamur veya çukur oluşmasının önüne geçilmesi için zemininde iyileştirme çalışmaları yapıldı. Restorasyon çalışmaları ve çevre düzenlemeleri ile gün yüzüne çıkan Melik Mahmut Gazi Hangahı ve Yusuf Hakiki Baba Türbesi ihtişamlı görüntüsüyle ziyaretçilerine kapılarını tekrar aralayacak.
Günümüzde intihar vakaları artıyor. Çocuk ve ergen psikiyatristi doçent doktor Halil Kara, çocukların intihar girişiminde bulunmalarının sebebinin uzun süren depresyon olabileceğini açıkladı.
Çocukluk döneminde tabii bazı psikiyatrik rahatsızlıklar görülüyor. Bununla beraber hayatın getirdiği bazı uyaranlar, yani özellikle internette dolaşan bazı videolar ya da olumsuz içerikli bazı uyaranlar intihara daha kolay meyletmesini sağlayabiliyor çocukların. Tabii bunların bir kısmı aslında intihar etme girişiminde değil de bazen dikkat çekme gibi bir davranış içinde olabiliyorlar. Bazen de gerçekten bir hastalığın sonucu olarak, mesela depresyon gibi bir durumun sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Bazen de psikotik bir sürecin içinde olabiliyor. Yani gerçeği değerlendirmesi bozulmuş olabiliyor. Ne yazık ki tabii çocuğa karşı olan farkındalık bu noktada biraz az. Yani vatandaşlar ya da halkımız belki çocukların bu denli psikiyatrik rahatsızlıkları olabileceğini çok tezahür edemiyorlar, düşünemiyorlar. Ancak onların davranışlarında da bir takım değişiklikler olduğunda bu durumu gündemlerine almaları gerekiyor. Örneğin ders başarılarında ani bir düşüş olması, arkadaş ilişkilerinde ani bir zayıflamanın olması, madde, sigara, alkol gibi şeylere yöneldiğini fark etmek, aşırı uyuduğunu ya da aşırı uykusuz kaldığını fark etmek, ani iştah kayıplarının olması ya da aniden aşırı derecede kilo alımının olması. Bazen depresyon çocuklarda ve gençlerde kendini mutsuzlukla değil, tam tersine gerginlik, öfke, hırçınlıkla gösterebiliyor. Bununla beraber eskiden yaptığı şeylerden zevk alamama gibi durumlar ortaya çıkabiliyor. Benzer şekilde tabii ekonomik krizin olduğu dönemlerde hayat biraz daha zor geçeceği için hayatın getirdiği stresörler daha büyük bir yük bindirebiliyor çocuğun üzerinde. Tabii ailenin de çocuğa karşı yaklaşımı böyle dönemlerde değişiyor. Yani daha olumsuz olabiliyor. Çünkü aile de stresli oluyor. Stresli bir ailenin çocukla olan ilgilenmesi de azalıyor. Farkındalığı da azalabiliyor. İhtiyaçları, duygusal ihtiyaçları tam olarak karşılanamayan, somut ihtiyaçları, maddi ihtiyaçları tam olarak karşılanamayan çocuğun ya da gencin sosyal olarak kendini zayıf hissetmesi daha kolay oluyor. Tabii bunların hepsi bir çıkış yolu gibi sanki intiharı ya da bu hayattan vazgeçmeyi düşünebiliyorlar böyle zamanlarda. Elbette ki bu durum yaşamla bağdaşan, yani hayatın normal akışıyla bağdaşan bir çözüm yolu değil. O yüzden onlara daha fazla umut vermeli, daha fazla çözüm yolu olduğunu göstermeliyiz. Böyle zamanlarda belki Daha profesyonel birinden, bizlerden ya da psikolog arkadaşlardan danışmanlık almalarını önerebiliriz. Öğretmenleriyle mutlaka istişare içinde olmalarını öneririz. Ve çocuklarını yakından takip etmeleri, özellikle de sevgi dilini bol kullanmalarını, onlarla bazen de oturup dertleşmelerini, onları iyi dinlemelerini her zaman isteriz.
Kırmızı Et Üreticileri Birliği Başkanı Ayhan Özkök, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kırmızı eti ithal edelim cümlelerine ilişkin yaptığı açıklamada bizde yükselmiş bir şey yok. Türkiye üreticileri zarar ediyor. Kendi üreticilerimizi desteklememiz lazım ifadelerini kullandı.
Şimdi öncelikle Cumhurbaşkanımız öyle bir açıklama yaptı. Fakat biz üreticiler olarak bize hiçbir etkisi yok. Bizde gene 330 lira dana, gene 325 lira, 330 lira. Başka bir fiyat yok bizde. Biz 340'ı daha görmedik. Cumhurbaşkanı yerli üreticileri 340 liraya kesiyoruz danayı. Şimdi 330 liraya kesiyoruz danayı biz. 338, 360'a daha önce kesmiştik. 330'a kesiyoruz şimdi. Bizde 360 falan olmadı, 350 falan olmadı. Biz üreticiler olarak düşük bizim fiyatımız ama yukarı kasaplar, marketler kaça veriyor orayı biz bilmeyiz. Onlar yükseltiyor. Bizde yükselmiş bir şey yok. Yem fiyatları yükseliyor. Bizde üreticiler olarak gene et aynı fiyatı sayıyor. Şu anda üreticiler, Aksaray Türkiye üreticileri zarar ediyor. Şu andaki durum o. Cumhurbaşkanımızın bu konuda nasıl bir bilgi aldı bilmiyorum. Zaten şu anda et geliyor. Türkiye'ye et giriyor. Karkas et giriyor. Onun için yerli mal kesiyoruz. 330 liraya kesiyoruz. Bize yükselme yok. Ama yukarıda yükselme var. Onu devletimin denetlemesi lazım. Bizde yükselme yok. Üretici olarak bizde yükselme yok. Yem yükseliyor, et yükselmiyor bizde. Şu anda 330 liraya dana kesiyoruz biz. 360'a falan kesmiyoruz. 340'a falan kesmiyoruz. Biz 330 liraya dana kesiyoruz.
Peki dışarıdan ithal etmesi yani piyasayı düşürmeyecek diyorsunuz.
Çok düşürmez. Düşürmez. Piyasa nasıl düşecek? Zaten piyasa şu anda düşmüş durumda. Nasıl yükseliyor? Bizde öyle abartılı rakamlar yok. 400'e falan bize yok. Kime sorarsan sor, dana üretici danası 330 liraya veriyordur. Başka bir 335 lira değil yoktur. Yani yükselme yok bizde. Bizde kesinlikle yükselme yok.
Peki sizce nasıl bir yol izlenmeli?
Vallahi ithallan çözüm olmaz. Kendi üreticilerimizi desteklememiz lazım ki üretsinler ki bize üretim olmazsa biz hep bırakırsak işi, hep bırakırsak daha kötü bir şeye ithala maruz kalırız. Onun için üretime destek vermek lazım. Sayın Cumhurbaşkanımız üretime destek vermesi lazım.
Sağlıklı bir estetik işlemi nerede yapılmalı? Herkes botoks yapabilir mi? Uzman Doktor Deniz Öztürk Kara sorularımızı yanıtladı.
Şimdi botoks yapmak tıbbi bir işlem. Enjeksiyonla yaptığımız her şeyi bir keresinde sağlık kuruluşlarında yapmamız gerekiyor. Yani doktor bile olsak evde, kafede ya da işte bir güzellik merkezinde ya da işte karavanda, arabanın içerisinde botoks, dolgu, enjeksiyonlu bir işlemi kesinlikle yapamayız. Çünkü bu tür işlemlerde bir kere steril olmamız gerekiyor.
Yaptığımız tıbbi bir işlem sonrası hastada bir sıkıntı oluşturabiliyoruz ya da sonrasında yaşayabileceği komplikasyonlardan korumak için de mutlaka ya muayenehane ortamında ya hastanelerde yapmamız gerekiyor. Sonrasında hastamızı sıkıntıya sokmamak için.
Peki hocam botoks yapmak isteyen Peki hocam botoks yapmak isteyen vatandaşlara ne önerirsiniz?
Botoks, dolgu, PRP, gençlik aşısı, estetik işlemler, yani ameliyatsız estetik dediğimiz işlemlerde doktor olduğunu bildiğimiz kişilere yaptırmamız gerekiyor. Yani bir güzellik sertifikası ya da bir iki günlük alınmış sertifikalarla asla bu tür enjeksiyonlu işlemleri yaptırmamamız gerekiyor. Mutlaka doktor bile olsa bu tür işlemleri muayenehane veya hastane koşullarında yaptırmamız gerekiyor. Çünkü bazen kullandığımız malzemelerin bozulabiliyor. Mesela Dysport dediğimiz botoks markasının biz biliyoruz ki eğer artı 4 derecede olmazsa o bozulabiliyor ve hastaya da sıkıntı oluşturabiliyor. Yani bizim kesinlikle sağlık kuruluşlarında bu işlemi yaptırmamız gerekiyor. Doktor olduğunu bilmemiz gerekiyor ve bu konuda da uzmanlığı olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Peki hocam nasıl sağlık sıkıntıları ortaya çıkıyor?
Botoks sonrası göz kapağında düşme çok görüyoruz ya da çift görme çok görüyoruz. Botulismus dediğimiz ciddi sağlık problemleri olabiliyor. Botulismus botoksun vücuda yayılması demek. Botoks kasları etkileyen bir ilaç olduğu için eğer gerçekten kasları etkilerse solunum, yutma güçlüğü, nefes alamama gibi de çok ciddi sistemik sıkıntılara neden olabiliyor.
Sırada hava durumu. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.